Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ilk konu anlatımımızı gerçekleştiriyoruz. Konumuz 8. sınıfların yani LGS konularının 1. ünitenin 1. konusu mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumuyla alakalı tüm ayrıntılardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle konumuza başlarken dünyamızın özelliklerinden, temel bilgilerinden başlayacağız. Dünyamızın özelliklerine baktığımızda dünyanın şekli geoid olarak adlandırılır. Geoid ne demek çocuklar? Dünyamızın şu şekle baktığımızda kutuplardan yani üst ve alt bölgelerden basık, ekvatordan yani şu orta bölümden ise şişkin olduğu anlamına gelir. Ekvatorda çocuklar dünyamızı ortadan ikiye böldüğüne inanılan hayali bir çizgidir ekvatorda. İkinci olarak dünya batıdan doğuya doğru yani saat yönünün tersinde kendi ekseni etrafında dönme, güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Bu dönme ve dolanma hareketi kavramları çocuklar bizim için önemli. Bu tüm gezegenler için aynı geçerliliğe sahiptir. Tüm gezegenlerin kendi ekseni etrafındaki hareketlerine dönme hareketi diyoruz. Bir yıldız etrafındaki hareketlerine ise dolanma hareketi diyoruz. Üçüncü olarak dünyanın güneş etrafında dolandığı yörünge düzlemi elips şeklindedir. Biliyorsunuz tüm gezegenler güneş etrafında dolanırken belli bir yörüngede dolanır ve bu yörüngenin dışına asla çıkmaz. İşte bu yörüngeyi tamamladıktan sonra oluşan o şekle de elips şekli diyoruz. Dünyamız çocuklar bu dolanma hareketini yaparken şu üstteki gördüğümüz şekildeki gibi düz bir konumda dolanma hareketini yapmaz. Dünyamızın sahip olduğu şurada belirttiğimiz üzere 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliğine sahiptir ve bu dolanma hareketini bu şekilde yapar. Ayrıca burada yazdığımız kuzey yarımküre ve güney yarımküre çocuklar. Demiştik ki ekvator dünyamızı ortadan ikiye böldüğüne inanılan bir çizgiydi. Bu ekvator çizgisinin üst bölümüne biz kuzey yarımküre diyoruz. Alt bölümüne ise güney yarımküre diyoruz. Bunu da sorularda karşımıza şöyle kısaltma olarak çıkabilir. Yani KYK kuzey yarımküre, GYK de güney yarımküre olarak karşımıza çıkabilir. Ayrıca şu notu da hemen burada söyleyelim. Türkiye'de çocuklar kuzey yarımkürede yer alır. Bunu da unutmayalım. Bu da soruları çözerken bize yardımcı olacak durumlardan bir tanesi. Şimdi dünyamızın iki hareketinden bahsettik. Dönme ve dolanma hareketi. Bununla alakalı şu bilgileri de verelim çocuklar. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketini çocuklar biliyorsunuz 24 saatte tamamlar. Bunun sonucunda gece gündüz ve günlük sıcaklık farkları oluşur.
Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi demiştik ki elips şeklindedir demiştik. Buna da eliptik bir yörünge diyoruz çocuklar. Eliptik bir yörüngede 365 gün 6 saatte tamamlar. Bunun sonucunda da mevsimler ve yıllık sıcaklık farkları oluşur. Mevsimlerimiz çocuklar, 4 tane mevsimimiz var biliyorsunuz. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Peki bu mevsimler nasıl oluşuyor çocuklar? Bu mevsimlerin oluşmasında bizim için iki tane önemli etmen var. Bunlardan bir tanesi şu sol tarafta gördüğümüz dünyanın eksen eğikliğine sahip olması. İkincisi ise dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması. Bu iki etmen sayesinde buradaki 4 tane mevsimimiz oluşuyor. Peki demiştik ki dünyayı ikiye ayırdığımızda kuzey yarımküre ve güney yarımküreden oluşuyordu. Bu iki farklı yarımkürede aynı anda aynı mevsimler mi yaşanır çocuklar? Tabii ki hayır. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Bunun sebebi de yine ne? Eksen eğikliğine sahip olması dünyamızın. Şimdi bu yukarıdaki bahsettiğimiz 4 tane mevsimin çocuklar başlangıç ve bitiş aralıkları var. Bu <clears throat> kuzey yarımküre ve güney yarımküre için her zaman farklıydı. Aynı zamanda her zaman birbirinin tam zıttı mevsimler yaşanır. Eksen eğikliğinden dolayı. Bakalım hemen mevsimlerin başlangıç ve bitiş aralıklarına. 21 Mart tarihi çocuklar kuzey yarımküre için ilkbahar mevsiminin başlangıcı, güney yarımküre için ise tam tersi olacak dedik, sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Ta ki nereye kadar çocuklar? 21 Haziran'a kadar. 21 Haziran'da ise kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcı, güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcı oluyor. Bu da ta ki yine nereye kadar? 23 Eylül tarihine kadar. 23 Eylül tarihinde kuzey yarımkürede, sonbahar güney yarımkürede ilkbahar mevsiminin başlangıcı. 21 Aralık'ta ise kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı, yaz mevsiminin ise güney yarımkürede ise yaz mevsiminin başlangıcıdır. Bu 4 tane tarih çocuklar bizim için önemli. Bu tarihlerin her birine birazdan aşağıda tek tek değineceğiz. Şunu sorabilirsiniz hocam, neden 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlıyor da güney yarımkürede kış mevsimi başlıyor diye sorabilirsiniz. Bunu da biraz sonra aşağıda cevabını vereceğim. İkinci olarak çocuklar bizim için çok önemli. Sorularda da sizleri yanıltabilen bir durum. Kesinlikle unutmamamız gereken bir konu. Bu deney bazen şöyle bir düşünceye kapılabiliyorlar. Güneş dünyamıza yakın olduğunda yaz mevsimi yaşanır, dünyamıza uzak olduğunda ise kış mevsimi yaşanır gibi bir algıya sahip olabiliyorlar.
Ancak böyle bir şey kesinlikle yok çocuklar. Böyle bir şeyi kesinlikle düşünmüyorsunuz. Mevsimlerin oluşumunda iki tane önemli etkenimiz vardı. Dünyanın eksen eğikliğine sahip olması ve dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması. Onun dışında güneşin dünyaya yakın ya da uzak olmasıyla bir alakası yok. Neden diye sorarsanız hemen şurada size ispatını gösterelim. Güneş dünyamıza ortalama olarak çocuklar 150 milyon kilometre uzaklıkta, ancak bu bazen 147 milyon kilometre, bazen ise 152 milyon kilometre olabiliyor. 147 milyon kilometre bizim dünyamıza en yakın olduğu konum güneşin ve bu konum 3 Ocak tarihinde gerçekleşiyor. Ama biliyorsunuz ki biz 3 Ocak tarihinde kış mevsimini yaşıyoruz. Dünyamıza en uzak olduğu tarihe bakalım. En uzak olduğu tarih ise 4 Temmuz. Ama yine biliyorsunuz ki biz 4 Temmuz tarihinde yaz mevsimini yaşıyoruz. Demek ki güneşin dünyamıza yakın ya da uzak olmasının mevsimlerin yaşanmasıyla bir ilgisi yokmuş. Böyle bir şeyi kesinlikle düşünmüyoruz. Şimdi yukarıdaki tarihler bizim için önemli demiştik. 4 tane tarihimiz vardı çocuklar. Bu tarihlerin 2 tanesi gün dönümü tarihi, 2 tanesi ise ekinoks tarihi olarak adlandırılıyor. Hangileri gün dönümü çocuklar? 21 Haziran ve 21 Aralık bizim için gün dönümü demek. 21 Haziran Kuzey Yarımküre'de çocuklar yaz mevsiminin başlangıcı olduğu için yaz gün dönümü. 21 Aralık ise kış mevsiminin başlangıcı olduğu için kış gün dönümü olarak adlandırılır. Geriye kalan iki tarihimiz ise 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ise bizim için ekinoks tarihleridir. Ekinoks tarihi ne demek? Çocuklar o da gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu anlamına geliyor. Yani 12 saat gündüz yaşıyorsak 12 saatte gece yaşıyoruz bu tarihlerde demek. Bunlar da ilkbahar ekinoksu ve sonbahar ekinoksu olarak adlandırılıyor. 21 Mart biliyorsunuz ki ilkbaharın başlangıcıydı Kuzey Yarımküre için. 23 Eylül'de Kuzey Yarımküre için yine çocuklar sonbaharın başlangıcıydı. Bu tarihleri ayrı ayrı şimdi aşağıda neler gerçekleştiğine yine değineceğim çocuklar. Bir de dönenceler var bizim çocuklar. İki tane de dönencemiz var. Kuzey Yarımküre'de yer alan Yengeç dönencesi ve Güney Yarımküre'de yer alan Oğlak dönencesi bulunuyor. Bu dönenceler ne demek çocuklar? Kuzey Yarımküre'ye güneş ışınlarının tam anlamıyla dik geldiği alana Yengeç dönencesi demişiz. Güney Yarımküre'ye de yine güneş ışınlarının tam olarak dik geldiği alana da Oğlak dönencesi demişiz. Şimdi buradan şunu çıkarabiliriz çocuklar. Şuraya gelelim. Güneş ışınları o zaman bazı durumlarda biliyorsunuz dünyamız üzerine dik açıyla, bazı durumlarda ise eğik açıyla geliyor. Peki güneş ışınlarının eğik ya da dik açıyla gelmesi neyi değiştiriyor çocuklar? Bu da yine unutmamamız gereken önemli bir husus.
Dünyaya ışınların dik açıyla geldiği yerler çocuklar eğik açıyla geldiği yerlerden daha sıcak olur. Işınlar dik veya dike yakın gelirse daha dar bir alanı ısıtır. Ancak dar alanlarda birim yüzeye düşen enerji miktarı fazla olur. Fazla olduğu için de daha sıcak olur. Işınlar eğik açıyla geldiğinde ise geniş bir alanı ısıtır ama geniş alanlarda birim yüzeye düşen enerji miktarı daha az olur ve bu zaman diliminde de daha soğuğu yaşarız. Bundan dolayı çocuklar ışınlar dik açıyla geldiğinde dik açıyla geldiği yerler çocuklar birim yüzeye düşen enerji miktarı fazla olduğu için ve sıcak olduğu için yaz mevsimini yaşıyoruz. Bu yaz mevsimini yaşarken de gündüz süresi gece süresinden her zaman fazla olur. Işınların eğik açıyla geldiği yerlerde ise birim yüzeye düşen enerji miktarı az olduğu için daha soğuk olacağını söylemiştik. Bu zaman aralığında da kış mevsimini yaşıyoruz. Kış mevsimini yaşarken de gece süresi gündüz süresinden her zaman daha fazla oluyor. Dünya üzerindeki şu şekle baktığımızda çocuklar dik açıyla geldiğinde şöyle burada gördüğünüz üzere de daha dar bir alanı ısıttığını, eğik açıyla geldiğinde ise daha geniş bir alanı ısıttığını söylemiştik. Çocuklar yine güneş ışınlarının dik ya da eğik açıyla gelmesinin en önemli etkeni yine dünyamızın eksen eğikliğine sahip olması. Bundan dolayı eğik veya da bazı durumlarda dik gelebiliyor. Bu eğik ve dik gelmesiyle alakalı çocuklar dünyamız üzerine 4 defa güneş ışınları tam anlamıyla dik geliyor. Bunlar yukarıda yengeç dönencesini söylemiştim çocuklar. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede yer alıyordu. Kuzey yarımküreye güneş ışınları yılda bir defa dik gelir. O da 21 Haziran tarihidir ve o tam olarak dik geldiği alana yengeç dönencesi diyoruz. Güney yarımkürede de yaz mevsiminin başlangıcı yani 21 Aralık tarihinde çocuklar güneş ışınları güney yarımküreye tam olarak dik geldiği alan Oğlak dönencesidir. Oğlak dönencesinin bulunduğu alanı da yılda bir defa dik gelir. Ancak ekvatora iki defa dik gelir çocuklar. Bu da bizim ekinoks tarihlerimizdi. Yani 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde öğle vaktinde ekvatora güneş ışınları dik gelir. Bu da yılda iki defa gerçekleşir. Onun dışında kalan bölgelere çocuklar ışınlar hiçbir zaman dik gelmez. Tam anlamıyla dik gelmez. Dike yakın açılarla tabii ki gelebilir ama tam anlamıyla dik diğer alanlarımıza gelmiyor. Bu güneş ışınlarının dik ve eğik gelmesiyle alakalı çocuklar yine sorularda kesinlikle karşımıza çıkacak bir hususa daha değineceğim burada. O da gölge boyu çocuklar. Bu da yine güneş ışınlarının geliş açılarıyla alakalı olduğu için burada değineceğim. Güneş ışınları dik yani 90 derece geldiğinde bu yerlerde gölge boyu oluşmaz. Yani gölgemizi gözlemleyemeyiz çocuklar. Işığın eğik geldiği yerlerde gölge oluşur.
Buna göre bir yerdeki en uzun gölge boyu kış vaktinde, güneş doğarken veya batarken görülür. En kısa gölge boyu da yaz mevsiminde öğle vakti güneş tam tepedeyken gözükür. Çünkü ne demiştik? Kışları güneş ışınları eğik geldiği için zaten kış mevsimini yaşıyorduk. Eğik geldiğinde de o zaman kış mevsimini yaşadığımızda gölge boyumuzun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yazın güneş ışınları zaten dik açıyla geldiği için yaz mevsimini yaşıyorduk. Güneş ışınları dik açıyla geldiğinde de gölge boyu daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bizim için çok önemli. Gölge boyuyla alakalı sorular geldiğinde. Bununla alakalı şöyle bir soru da gelebilir çocuklar. Aynı yarımkürede bulunan bir kişinin, mesela diyelim ki kuzey yarımkürede bulunsun. 21 Aralık tarihindeki gölge boyu mu daha fazla olur? 21 Haziran tarihindeki gölge boyu mu daha fazla olur diye bir soru yönelsem size. Burada hemen şunu düşünmelisiniz. 21 Aralık tarihinde biz kış mevsimini yaşıyorduk. Eğer kış mevsimini yaşıyorsak demek ki güneş ışınları eğik açıyla geliyor. O zaman demek ki 21 Aralık tarihinde gölge boyumuz daha büyük olur demeniz lazım. Güneş ışınları eğik açıyla geldiğinde bunu da unutmayalım kesinlikle. Diğer bir bölüm, yukarıda 4 tane tarihten bahsetmiştik çocuklar size. Bu 4 tarihe şimdi ayrı ayrı değineceğim. Neler gerçekleştiğine dair. Aynı zamanda şurada Türkiye'nin de nerede bulunduğunu gösterelim. Türkiye yengeç dönencesinin daha üst tarafında çocuklar. Evet, kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin de daha üst tarafında bulunuyor. Yılda bir defa sadece yengeç dönencesine güneş ışınları tam anlamıyla dik geliyordu. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. Türkiye'ye çocuklar güneş ışınları tam anlamıyla dik hiçbir zaman gelmez. Şimdi gelelim şu tarihlerimize. 4 tane tarihimizden bahsedeceğiz çocuklar. Bunlardan ilki 21 Mart. 21 Mart çocuklar bizim neyimizdi? Ekinoks tarihimizdi. Tüm dünyada ekinoks yani gece gündüz eşitliği görülür. Kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbaharın başlangıcıydı. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir. Yukarıda da söylemiştik. 23 Eylül tarihine bakalım. Yine bu da bizim için tüm dünyada ekinoks yani gece ve gündüz eşitliği görülür. Bu sefer kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlar. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir. Böylelikle ne oldu çocuklar? Ekvatora yılda iki kez 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde güneş ışınları dik geldi diyebiliriz. Diğer iki tarihimize bakalım. 21 Haziran tarihi çocuklar. 21 Haziran tarihi kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıydı çocuklar. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir. Yani kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi, bundan dolayı da zaten kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcı olarak adlandırıyorduk. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede ise en uzun gece yaşanır. Çocuklar yukarıda söylemiştim, yaz tarihlerinde gündüz süreleri daha uzun olur demiştim. İşte bu tarihte yaz mevsiminin başlangıcı tarihinde en uzun gündüzü yaşıyoruz. En kısa geceyi, güney yarımkürede ise tam tersi en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyor. 21 Haziran tarihinden itibaren çocuklar kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Çünkü neden? En uzun gündüzü zaten bu tarihte yaşadık. En uzun gündüzü yaşadıysak bu tarihten sonra gündüz sürelerinin kısalmasını bekleriz. Gündüz süreleri bu tarihte kısalmaya başlar. Ta ki ne zamana kadar? 21 Aralık tarihine kadar çocuklar. Gece süreleri ise artmaya başlar. Güney yarımkürede ise tam tersi, geceler kısalmaya, gündüzler ise uzamaya başlar. Yine bu da ne zamana kadar? 21 Aralık tarihine kadar. 21 Aralık tarihine geldiğimizde kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsimi başlar. Güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Yani güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine. O yüzden güney yarımkürede bu tarihte yaz mevsimi başlıyordu. Kuzey yarımkürede en uzun gece, güney yarımkürede en uzun gündüz görülür çocuklar. Kış mevsimi yaşanıyordu bu tarihte kuzey yarımkürede. Kış mevsiminde de çocuklar gece süreleri daha uzun olurdu. İşte kış mevsiminin başlangıcı olan 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun geceyi yaşıyoruz. 21 Aralık tarihinden itibaren de çocuklar yine kuzey yarımkürede en uzun geceyi yaşadık ya. İşte o zaman gece sürelerimiz kısalmaya, gündüz sürelerimiz artmaya başlayacak. Ta ki ne zamana kadar? 21 Aralık'tan 21 Haziran tarihine kadar. Güney yarım kürede ise gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Bu tarihte de en uzun gündüzü yaşıyorduk güney yarımkürede. O yüzden bu tarihten sonra ne yapmasını bekleriz? Gündüz sürelerinin kısalmasını bekleriz güney yarımküre için. İşte yukarıda saydığımız tüm etmenlere, özelliklerin hepsinin gerçekleşmesindeki ana etmenimiz çocuklar bizim eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanmasıydı. Eksen eğikliği bizim için çok önemli. Bu bölümde de eksen eğikliğinin sonuçlarından ve eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu onlara değineceğiz. Sonra küçük biraz daha bir konuya değineceğim ve bitireceğiz. Eksen eğikliğinin sonuçları şu. İlk olarak ne dedik? Mevsimler oluşur. Bir noktaya düşen güneş ışınlarının yıl boyunca açısı sürekli değişir. Bazı durumlarda dik açıyla, bazı durumlarda veya da bazı zamanlarda eğik açıyla geliyordu. Aydınlanma dairesi süreleri yer değiştirir. Gece gündüz süreleri sürekli değişir.
Bir diğer maddemiz, bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu yıl içerisinde sürekli değişir. Çünkü neden? Yıl içerisinde güneş ışığının gelme açıları da değişecek. Bazı durumlarda dik, bazı durumlarda daha eğik geleceği için gölge boyunun da tabii ki değişmesini bekleriz. Dönenceler oluşur. İki tane dönencemiz vardı çocuklar. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede, güney yarımkürede ise oğlak dönencesi oluşur. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Yine bunun sebebi de dünyanın eksen eğikliğine sahip olmasıydı. Mevsimlik sıcaklık ve basınç farkları oluşur. Güneşin doğuş, batış tarihi, saati ve yeri değişir çocuklar. Bunların hepsinin sebebi eksen eğikliğinin sonucu gerçekleşiyor. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu bu sefer? Güneş ışınları daima ekvatora dik açıyla gelirdi. Sadece tek bir noktaya dik açıyla geleceği için o zaman biz mevsimleri yaşayamazdık. Çünkü mevsimleri yaşamamızın sebebi neydi? Güneş ışınları dik geldiğinde birim yüzeye düşen enerji miktarı fazla oluyordu. Daha sıcak olduğundan yaz mevsimini yaşıyorduk. Eğik açıyla geldiğinde birim yüzeye düşen enerji miktarı daha az oluyordu. Daha soğuk olduğu için de kış mevsimini yaşıyorduk. Ama eksen eğikliği olmasa böyle bir şeyden söz edemeyeceğimiz için mevsimlerde tabii ki oluşmayacaktı. O zaman yıllık sıcaklık farkı da oluşamazdı. Aydınlanma dairesi daima kutuplardan geçerdi. Daima gece gündüz eşitliği sağlanırdı. Ekvatora dik geldiği için daima gece gündüz eşitliği olurdu. Güneşin doğuş batış saati ve yeri değişmezdi. Hep aynı olurdu. Güneş ışığının öğle vakti gelme açısı yine değişmezdi çocuklar. Kutuplarda alacakaranlık görülürdü. Hep aynı açıyla hiç değişmeyeceği için çocuklar dönenceler de dolayısıyla oluşmazdı. Eksen eğikliği olmasaydı. Bu bizim için önemli. Ben bu konuyu anlatırken durdurup eksen eğikliğinin sonuçları veya da diğer konularla alakalı çocuklar kendinize notlar çıkarabilirsiniz. Aşağıda son bir şeyden bahsedeceğim çocuklar. Bu tarz sorular da geliyor. Dünyanın dolanma hareketi ile alakalı çocuklar. İşte dünya bir konumunda hareket etseydi ya da dünya iki konumunda hareket ettiğinde, aslında yukarıda tek tek bahsettik ama burada son kez bir daha bahsedeceğim. Ne gerçekleşirdi? Kuzey yarımkürede ne değişirdi? Güney yarımkürede ne değişirdi? Bu tarz sorular da gelebiliyor. Buna da değinip dersimizi bitireceğim. İlk konumuzu bitirmiş olacağız. Bir yönüne baktığımızda çocuklar kuzey yarımküre için hemen düşünelim. Yukarıda anlattıklarımız aklımıza gelsin. 21 Aralık tarihinde çocuklar biz kuzey yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıydı. Ne yaşıyorduk çocuklar? En uzun geceyi yaşıyorduk kış mevsiminin başlangıcında. Güneş ışınları da bu tarihte daha eğik geliyordu. O zaman hemen şu yorumu yapabilirim. Bir yönünde kuzey yarımküre için çocuklar Geceler kısalır, gündüzler uzar. Fakat 21 Mart tarihine kadar geceler gündüzlerden daha uzun olur. 21 Mart'ta da eşitleniyordu biliyorsunuz. Güneş ışınlarının gelme açısı büyür, birim alana düşen enerji miktarı artar. Kışın birim yüzeye düşen enerji miktarı azdı. Dolayısıyla bir yönünde yaz tarihine doğru giderken birim yüzeye düşen enerji miktarının da artmasını bekleriz. Gölge boyları da kısalır. 21 Aralık tarihinde eğik geliyordu. Gölge boyu ne oluyordu çocuklar? Büyük oluyordu. Yaz mevsimine doğru bir yönünde gidince ne oluyordu? Güneş ışınları daha dik açıyla geleceği için gölge boyunun da kısalmasını bekleriz. Bunlar bizim için çok önemli. Bu tarz sorular kesinlikle denemelerde veya da farklı yerlerde karşılaşacaksınız. Yine bir yönünde kuzey yarımküreden bahsedecek, güney yarımküreden pardon bahsedecek olursak bu da aslında kuzey yarımkürenin tam tersi olacak çocuklar. Burada da 21 Aralık'ta çocuklar güney yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıydı. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyordu. Tam tersi. O zaman şunu söyleyebiliriz. Gündüzler kısalır, geceler uzar. Fakat 21 tarihine kadar gündüzler gecelerden daha uzun olur. Çünkü yine 21 Mart tarihinde eşitlik sağlanıyordu. Güneş ışınlarının gelme açısı küçülür. Çünkü güney yarımküre için artık bir yönü bizim kış mevsimine gitmemiz demek. Kuzey yarımkürenin tam tersiydi. Birim alana düşen enerji miktarı azalır, gölge boyları uzamaya başlar. Yine 21 Aralık'ta güney yarımkürede yaz mevsimini yaşadığımız için birim yüzeye düşen enerji miktarı fazlaydı. O zaman bir yönünde ne yapmasını bekleriz? Azalmasını bekleriz. Gelelim iki yönüne. İki yönünde çocuklar yine kuzey yarımküre için ve güney yarımküre için ayrı ayrı düşüneceğiz. Ama her zaman bunlar birbirinin zaten tam zıttı olacak. 21 Haziran tarihine bakalım. Kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıydı. En uzun gündüzü yaşıyorduk çocuklar. En kısa da geceyi yaşıyorduk. Birim yüzeye düşen de enerji miktarımız en fazlaydı. O zaman 21 Haziran'dan 21 Mart tarihine doğru hareket ederken dünyamız kuzey yarımküre için ne yaşıyoruz? Gündüzler kısalmaya başlar. Burada en uzun gündüzü yaşamıştık. Geceler uzar. Fakat 23 Eylül tarihine kadar gündüzler gecelerden daha uzun olur. 23 Eylül tarihinde de biliyorsunuz eşitleniyordu. Güneş ışınlarının gelme açısı küçülür. Yani daha ilk açıyla gelir çocuklar. Birim alana düşen enerji miktarı azalır. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazlaydı. Dolayısıyla iki yönünde hareket ederse azalmasını bekleriz. Gölge boyları uzamaya başlar. Yani güneş geliş açıları daha da küçüleceği için gölge boyumuzun da uzamaya başladığını görürüz. İki yönünde güney yarımkürede ne gerçekleşir çocuklar? Bu tarihte güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıydı. En uzun gece yaşanıyordu.
Öyle düşündüğümüzde hemen bakalım. Geceler kısalır, gündüzler uzar. Fakat yine 23 Eylül tarihine kadar geceler gündüzlerden daha uzundur çocuklar. Bu tarihte yine eşitlendiğini söyleyebiliriz. İkinci maddemiz güneş ışınlarının gelme açısı büyür. Yani daha dik açıyla gelmeye başlar 21 Aralık tarihine doğru. Birim alana düşen enerji miktarı artar. Burada güney yarımkürede çocuklar biliyorsunuz kış mevsimi yaşanıyordu. O yüzden birim yüzeye düşen enerji miktarı da yaz mevsiminin yaşandığı tarihe doğru gidildikçe artar. Gölge boyları kısalmaya başlar. Çünkü 21 Aralık tarihine doğru gittiğimizde yaz mevsimine doğru gider güney yarımküre için. Burada da gölge boyları azalmaya başlar. Çocuklar mevsimlerin oluşumuyla alakalı her şeye değinmeye çalıştım. Burada ilk konumuz bitti. İkinci konumuz iklim ve hava hareketleri. Onu da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için çocuklar abone olursanız ve beğenirseniz sevinirim. Onun dışında umarım sizler için faydalı, yararlı olabilmiştir bu konu anlatımı. Dediğim gibi konu anlatımını dinlerken durdurup buradaki notlardan kendinize not çıkarmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Durdurarak izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Tüm LGS konularının konu anlatımını yapacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.